Ne ne ne.
Kahvem bitti. Evet. Ben şak yapmak istiyordum ya.
Sen hazırsın. <laughs> Herkes bize bakıyor.
Elim terledi heyecandan.
Tamam.
Çok... Arkadaşlar, Work and Travel programı Amerika'ya özgü bir pro...
<laughs> Amerika ödüm. Program ücretine uçak bileti dahil mi?
Vize alabilecek miyim? Bu iki insan sizin danışmanınız olsun ister misiniz? Evet. Konaklamamın temizliğini <laughs> kim yapıyor diye bir soru gelmiş. Arkadaşlar biz buradan İlkin Hanım'ı yolluyoruz sizlere. üç, iki, bir, kayıt.
Evet. Arkadaşlar merhaba. Ben Advice Work and Travel ekibinden İlkin.
Ben de Ömer Faruk.
Bugün sizden gelen soruları Advice Work and Travel ekibi olarak yanıtlayacağız.
Evet, bakalım neler sordunuz. Evet arkadaşlar, sorular gelsin lütfen. Heyecanla bekliyoruz. İlkin Hanım, buyurun lütfen.
Tamam, ilk ben başlıyorum arkadaşlar. Şöyle en kazıklardan çeksem. <laughs> Cevap veremezsem. <laughs> Ben soruyorum.
Ha, bana mı soruyorsun? Ha, ben kendim okuyacağım sanacağım.
Birbirimize soracağız ya.
Ha, öyle mi?
Sana soruyorum, evet. Orada başımıza bir şey gelse yardımcı oluyor musunuz?
Evet arkadaşlar, yedi yirmi dört WhatsApp hattımız açık. Ne zaman isterseniz olumsuzluklarda sizlerin yanındayız. Advice ailesi olarak her türlü sorunuzda buradayız. Evet, şimdi İlkin Hanım'a bir soru çekiyorum. İnşallah çok zor bir şey gelir. Hangi bölgelerde çalışabilirim?
Yani şöyle söyleyebilirim, geçtiğimiz yıl, yani bu sene giden öğrencilerimizi baz alacak olursak bu sene Amerika'nın her yerinden bize iş geldi. Neredeyse tabii ki her yerinden iş geldi diyebilirim. Yani örnek verecek olursam Hawaii'den bile iş geldi. Hatta bu sene Alaska'dan dahi e, gelen işimiz oldu. İki öğrencimizi de oraya yolladık. Çok da memnun kaldılar. İşler bize gelmeden net olarak sizi şuraya göndeririz, buraya göndeririz diyemeyiz ama biz dört farklı sponsorla çalışıyoruz. Bu nedenle iş çeşitliliğimiz de fazla oluyor. Yani eminim ki istediğiniz bölgeden iş gelecektir bize. Sıra bende.
Hadi çek bakalım. Güzel bir soru ver bana. <clears throat>
Work and Travel'ı hangi ülkelerde yapabilirim?
Arkadaşlar, Work and Travel programı Amerika'ya özgü bir pro-
<laughs> Amerika ödüm.
Arkadaşlar, Work and Travel programı Amerika'ya özgü bir programdır. bin dokuz yüz altmış bir senesinden beri Amerikan Dışişleri Bakanlığı tarafından yürütülür. Yani bu programla yalnızca Amerika Birleşik Devletleri'nde çalışabilirsiniz. Şirket seçimi yaparken nelere dikkat etmeliyim? Çok güzel ve çok sorulan bir soru arkadaşlar. İlkin Hanım şimdi sizlere tecrübesiyle harika bir cevap verecektir. Buyurun lütfen.
Arkadaşlar özellikle biliyorsunuz geçtiğimiz iki sene boyunca pandemiden ötürü Work and Travel yapılmadı. Yani yapılıp yapılmayacağı meçhuldü ve bu süreçte de birçok öğrenci bazı şirketler tarafından mağdur bırakıldı diyebiliriz. Çünkü ödemelerini alamadılar, kesintiler çok fazla oldu. Bu süreçte birçok şey duyduk. Bence siz şirket seçerken ilk öncelikle şirketin sözleşmesine dikkat etmelisiniz. Zaten kesinlikle sözleşmeyi okumadan hiçbir şirkete kayıt olmayın.
Asla.
Bu çok önemli bir nokta. Sözleşmede de ilk dikkat edeceğiniz nokta iptal ve iade koşulları olmalı. Çünkü zaten genel olarak mağdur olunan nokta bu iptal veya iade durumu söz konusu olduğu zaman gerçekleştiği için Bence sizin ilk dikkat edeceğiniz şey bu olmalı. Ve tabii ki bunun yanı sıra biliyorsunuz ki iyi yorumda kötü yorumda internete düşüyor. Bence şirket araştırması yaparken mutlaka internetteki yorumları baz alabilirsiniz. Bunlar size bir referans olacaktır. Yani ben olsam bunlara dikkat ederim. Ve bizi tabii ki bizi seçerim.
Ben de ederim.
<laughs>
<laughs> Bu iki insan sizin danışmanınız olsun ister misiniz? Evet.
Dipnot olarak şunu da belirtmek istiyorum. iki bin yirmi iki bin yirmi bir yıllarında, yani bu pandemi sürecinde Work and Travel'ın olmadığı süreçte hiçbir öğrencimizi bu maddi açıdan mağdur durumuna düşürmedik. Sözleşmemizi zaten açık seçik bir şekilde öğrencilerimize her zaman kayıt olmadan önce sunuyoruz.
Gerçekten güvenebilirsiniz.
Bence bunlara dikkat edebilirsiniz. Çekiyorum.
Evet.
Sıra sende.
Lütfen İlkin Hanım yollayın.
Program ücretine uçak bileti dahil mi?
Arkadaşlar ödediğiniz program ücretine uçak biletiniz dahil değil. Fakat burada şöyle bir olayımız var bizim. İki farklı firmayla anlaşmamız mevcut. Buralardan uçak bileti fiyatı teklifleri alıyoruz ve bu uçak bileti fiyatlarınızı tarafınıza sunuyoruz. Eğer hoşunuza giderse şirketimiz üzerinden uçak bileti satın alabiliyorsunuz. Evet. Konaklamamın temizliğini <laughs> kim yapıyor diye bir soru gelmiş. Arkadaşlar biz buradan İlkin Hanım'ı yolluyoruz sizlere. O siliyor, süpürüyor, mop var, faraş var, her şeyi hallediyor. Hiç merak etmeyin.
İşte danışmanlığımız bu kadar geniş arkadaşlar. Bir telefon ediyorsunuz, ben hemen hop geliyorum.
Sen ilk uçakla orada. Evet, cevaplayalım lütfen. <laughs> Gerçekten siz mi yapıyorsunuz?
Tamam, iyi bir danışmanız da. <laughs> Temizliği de biz yapmayalım yani arkadaşlar. Tabii ki e, konaklayacağınız yerdeki temizlikten siz sorumlusunuz. Yani böyle bir sorunun gelmesi bile açıkçası <laughs> beni, beni, <laughs> beni şaşırttı. Oradaki tüm temizlik konusundan herkes kendisi mesul arkadaşlar. Ben gelmiyorum ya, öyle bir şey yok.
Next.
<laughs>
<laughs> Günlük yüz dolara evinizin her köşesi temizlenik istiyorsanız İlkin Kirman. Soru seçiyor.
Çekiyorum. Sağlık sigortamız var mı?
Tabii ki de arkadaşlar kesinlikle sizleri sigortasız yollamıyoruz. yüz bin dolara kadar sağlık sigortanız artı on bin dolara kadar da ambulans hizmetiniz mevcut. Fakat bu ambulans hizmeti sadece acil durumlar için kullanılıyor. Sağlık sigortanız yüz bin dolar. Bu yüz bin doların içine sizlerin estetik masrafları, diş masrafları tabii ki de dahil değil. Dolgunuzu gitmeden yaptırın. Evet, bir soru daha çekiyorum İlkin Hanım'a. Bakalım ne sormuşlar. Kaç işte çalışabilirim? Çok güzel ve çok sorulan bir soru İlkin Hanım.
Evet. Yani her konuştuğum kişide duyduğum <laughs>
Betüş teli gibi çıkacak şimdi.
duyduğum sorulardan birisi. Arkadaşlar sponsorunuz onayladığı takdirde üç işte dört, yani dört iş pek mümkünatı olmayan bir durum olabilir belki ama istediğiniz kadar işte çalışabilirsiniz. E, yeter ki sponsorunuz onaylasın. Yani bizim bu noktada bir sıkıntımız yok. Sponsorlarımız işlerini e, öğrencilerimizin onaylıyorlar. Benim şu an Amerika'da olup üç işte çalışan öğrencilerim bile var. Yeter ki siz çalışmak isteyin. Amerika'da iş çok. E, sponsor da bunu onaylıyor. Yani istediğiniz işte çalışabilirsiniz.
Heh. Arkadaşlarımla aynı yerde çalışabilir miyim?
Arkadaşımla aynı işte çalışabilir miyim? Bize en çok yöneltilen sorulardan bir tanesi bu. yüzde doksan dokuz ihtimalle sizlere yardımcı oluyoruz. Şu an New Jersey'de, Cape May'de dört beş kişi giden gruplarımız mevcut. Arkadaşınıza gitmeyi çok önermiyorum danışmanınız olarak. Çünkü Türkçe konuşuyorsunuz sürekli. İngilizcenize çok faydalı olmuyor. Fakat istediğiniz takdirde sizleri aynı yere, aynı işe yerleştirmede yardımcı oluyoruz. Evet, hazır mısın İlkin?
Hazırım. Hadi.
Konaklamada <laughs> kaç kişiyle kalıyoruz? İlkin Hanım dahil beş kişi. <laughs> Temizliğe geldiği gün o gece yatıyor.
Bir şey diyeceğim. Bunlar yayınlanırsa <laughs> temizlikçi oldum, konaklamaya yandaş oldum.
Bir yer yatağı serersiniz.
Bu ne ya? Arkadaşlar, hiçbir öğrencimizi konaklamasız göndermiyoruz ama tabii ki konaklama seçenekleri gideceğiniz işten işe göre değişkenlik gösterebiliyor. Yani her konaklama zaten bir olamaz arka taraf. <laughs> Ama benim konsantrasyonum dağılıyor ya.
Dürtüp beni gösteriyorlar.
Work and Travel konaklamasından bence çok bir şey beklememek gerekir. Zaten sürekli çalışacağınız için yatmadan yatmaya gideceksiniz. Yani bazı odalar iki kişilik olabilirken bazı odalar üç kişi, dört kişi olabilir. Dediğim gibi bence çok takılınacak bir nokta değil bu. Kaldığınız yerin temiz olması, kaldı ki bu size ait, bana değil.
<laughs> İlkin gelecek arkadaşlar, merak etmeyin.
<laughs> Kesinlikle bana ait değil. Yani bulunduğunuz ortamı temiz titiz kullanırsanız gönderdiğimiz konaklamalardan öğrencilerimiz genel olarak memnunlar. Ve tabii ki dediğim gibi beklentiniz çok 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 yüksek olmamalı.
Kızım daha yeni sen cevapladın ya, hep ben mi soracağım?
Hadi. <laughs> Doymadım cevaplamalara. Alaska'da çalışabilir miyim?
Evet arkadaşlar, Alaska'da çalışabiliyorsunuz. Şu anda iki öğrencimiz Alaska'da çalışmakta. SeaWorld bölgesinde busser olarak çalışıyorlar ve çok da memnunlar. Geliyor, geliyor. Vize alabilecek miyim?
Evet. Arkadaş, <laughs> evet alıyorsun.
Direkt yüzde yüz.
Arkadaşlar yani şunu söyleyebilirim. Vize alıp alamayacağınızı biz yüzde yüz bir şekilde size söyleyemeyiz. Ama tabii ki siz zaten kayıt alırken profilinizi biz değerlendiriyoruz. Yani advice olarak şunu söyleyebilirim ki profilinin düşük olduğunu düşündüğümüz, yani vizeden ret alma ihtimali olduğunu, olduğunu düşündüğümüz öğrencilerin kayıtlarını açıkçası almıyoruz, almak istemiyoruz. Çünkü bu work and travel süreci gerçekten uzun bir süreç. Bir yıl boyunca emek veriyoruz. O nedenle her kaydını aldığımız öğrencinin tabii ki gitmesini istiyoruz. Ve bunun için de bir profil değerlendirmesi zaten sizinle konuşurken yapıyoruz. O nedenle yine bu şey demek değil, her kaydını aldığımız kişi yüzde yüz vize alacak diye bir şey tabii ki yok. Ama J bir Work and Travel vizesi Amerika için alabileceğiniz en kolay vize türü diyebilirim. Başarı oranı, yani vize kabul oranı çok çok yüksek. O nedenle yani bu soruya net bir cevap vermek zaten mümkün değil. Kişi bazlı değerlendirmek gerekir. Bunu da bizi arayıp e, sorarsanız ben size detaylıca anlatırım.
Profillerinizi değerlendirebiliriz. Ha sen de.
Ben çekiyorum.
İş değişikliği yapabilir miyim?
Arkadaşlar, ekstrem durumlar yaşarsanız iş değişikliği imkanınız mevcut. Örneğin işvereniniz tarafından sizlere mobbing uygulandığını hissederseniz, ırkçılığa maruz kaldığınızı hissederseniz, bir kavgaya karışırsanız burada bizlere yazıyorsunuz. Sizlerle beraber sponsorlarımıza bir mail atıyoruz ve bunun sonucunda iş değişikliğine gidebiliyoruz.
Ama bu demek değil ki her ufak tefek sorunda iş değişikliği yapılacak. Böyle bir durum yok arkadaşlar. Bu iş değişikliği evet olabiliyor ama her istediğinizde olabilecek bir durum değil. Sponsorun bunu onaylaması lazım. Bu hani şirketler olarak bizim de elimizde olan bir durum değil. O nedenle oraya giderken zaten sizin her türlü soruna karşı bir tık hazırlıklı olmanız bence gerekiyor. Çünkü sorun her yerde var ve bir sorun varsa bunun mutlaka çözümü de vardır. Ömer Bey'in de dediği gibi hani büyük bir sorunla karşılaşırsanız bu noktada sizi kesinlikle yalnız bırakmıyoruz.
Ne kadar parayla dönerim?
Evet arkadaşlar, her soruya <laughs> gerçekten bunu çok soruyorsunuz diyorum ama yani öğrencilerin, sizlerin en merak ettiği sorulardan birisi bu.
Money talks.
Ama buna net bir cevap vermek çok yanlış olur. Çünkü bu kişiden kişiye göre değişebilecek bir durum. Biliyorsunuz ki siz Amerika'da saatlik ücret alacaksınız. Yani ne kadar çok saat çalışırsınız.
Ne oldu lan?
<laughs> Böyle bakıyorsun.
E, onaylıyorum seni. Ne diyeyim? Hayır.
Ne kadar çok saat çalışırsanız o kadar çok para kazanırsınız. Ve tabii ki travel zamanınızı da ne kadar uzun tuttuğunuzla da alakalı bir durum. Örneğin siz bir ay gezerseniz kazandığınız paranın hepsini harcayıp geri dönebilirsiniz. Ya da travel zamanınızı kısa tutup paranızı çok harcamayıp Türkiye'ye dönerseniz daha yüklü bir miktarla geri dönebilirsiniz. Bu tamamen size ve sizin performansınıza bağlı bir durum. Ne kadar çok çalışırsanız o kadar çok para kazanırsınız.
Onayladım. Örneğin arkadaşlar program masraflarını çıkartıp ülkeye yüklü miktarda dönen öğrencilerimiz de var. Orada yetinemeyip travel sürecinde ailesinden para isteyen öğrencilerimiz de var. Yani bu tamamen size kalmış.
Ömer Bey, işverenime hediye olarak ne götürmeliyim?
Arkadaşlar şimdi biliyorsunuz bizim kültürümüzde hediye büyük önem arz ediyor. Şimdi neler götürülebilirler? Hemen bahsedelim. Cezerye. Amerikanlar çok seviyor. Denendi, onaylandı. Lokum. Denendi, onaylandı. Türk kahvesi. Kesinlikle ağır buluyorlar ama çok seviyorlar. Espresso tadında şat atanlar bile mevcut. Aynı zamanda Kütahyalı öğrencilerim handmade çini götürmüşler ve işverenleri tarafından çok beğenilmiş. Çünkü orada handmade ürünlere çok önem veriliyor. Yani el yapımı ufak tefek şeyler götürebilirsiniz. Böyle bir zorunluluğunuz yok tabii ki de. İçinizden geliyorsa her şeyi götürebilirsiniz. Değil mi İlkin Hanım?
Arkadaşlar bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Yine sorularınız varsa bize Instagram'dan yazın, seve seve cevaplarız.
Evet, biraz ben de konuşayım. <laughs> Allah Allah, geldi sabahtan beri üç kelime edemedim. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bu gibi videoların devamını istiyorsanız sorularınızı yorumlara yazabilirsiniz. Abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Ve kapanış.